Herkese merhaba. Fanus sorularının diğer bölümüyle karşınızdayım. İlk soruyla başlayalım. Vücut dolgusu kanser yapar mı demiş bir tane takipçimiz. Vücut dolguları eriyen dolgulardır. Yani yüzümüze kullandığımız hyaluronik asit dolgularla aynı özellikleri taşır. Hyaluronik asit dolgu kullandığımız için eriyen dolgulardır. Kanser yapıcı özellikleri yoktur. Diğer sorumuz, bunu içine atmayalım, karıştırmayalım. Diğer sorumuz yine meme dolgusu ile ilgili. Meme dolgusu süt bezlerine zarar verir mi? Yapılan çalışmalarda böyle bir şey saptanmamış öncelikle ve bizim anatomik alan itibariyle kullandığımız dolgular anatomik alanları tamamen farklı. Süt bezleri ve meme bezlerinden farklı alanda kullanıyoruz. Ve hyaluronik asit olduğu için de herhangi bir zarar verme ihtimali söz konusu değil. Diğer sorumuz, gamze estetiği yapıyor musunuz demiş. Elbette yapıyorum. Sevdiğim işlemlerden biri. İp askılardan yardım alıyoruz burada. İplerle beraber İç yanaktan kullandığımız dokuyla aslında orada küçük bir gamze çekiştirme yaparak gamze görüntüsü oluşturabiliyoruz. Gamze estetiği için sizi kliniğime bekliyorum. Hoşçakalın.